Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemâ ya'muru mesâcidallâhi men âmene billahi vel yevmil âhiri ve ekâmes-salâte ve âtez-zekâte ve lem yahşe illallâh. Fe'asâ ulâike en yekûnû minel muhtedîn. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Resûlullâhi sallallahu aleyhi ve sellem: İzâ ra'eytumur racule yeta'âhedul mescide feşhedû lehu bil îmân. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem Müslümanlar, Asr-ı Saadet'te Mescid-i Nebevi'nin bakım ve temizliğiyle ilgilenen bir kadın vardı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu kadını göremeyince merak edip sahabeye sordu. Ashab-ı kiram kadının vefat ettiğini söyledi. Bunun üzerine Peygamberimiz bana niçin haber vermediniz buyurarak üzüntüsünü dile getirdi. Ardından o kadının kabrine gitti, cenaze namazını kıldı ve ona dua etti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin bu davranışı, Allah'ın mescitlerine hizmet edenlere vefa gösterilmesinin ne kadar da güzel bir örneğidir. Aziz müminler, bereket ve hidayet kaynağı olan ilk mabet Mekke-i Mükerreme'deki Kabe'dir. Yeryüzündeki her mescit ve cami ise Kabe'nin birer şubesidir. Cami ve mescitlerimiz Beytullah'tır. Yani Allah'ın evidir. İslam'ın nişanesi, tevhidin merkezi, vahdetin gür sadasıdır. Şehirlerimizin kalbi, hayatımızın merkezidir. İlim, irfan ve hikmet menbaıdır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin ifadesiyle cami ve mescitler Allah katında beldelerin en sevimli olan mekanlarıdır.
Kıymetli Müslümanlar, cami ve mescitlerimiz Kabe'ye, Mescid-i Nebevi'ye ve Mescid-i Aksa'ya duyduğumuz vefanın göstergesidir. Bizler Allah kelamıyla burada tanıştık. Peygamber varisleriyle burada buluştuk. Rahmani ve nebevi terbiyeyi burada aldık. Adab ve erkanı burada öğrendik. Birlik ve beraberliği, kardeşlik ve vefayı burada kuşandık. Değerli müminler, Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur: Allah'ın mescitlerini, camilerini ancak Allah'a ve ahiret gününe inanan, namazını kılan, zekatını veren ve yalnız Allah'tan korkan kimseler imar ederler. Evet, cami inşa etmek önemlidir. Ancak asıl önemli olan camilerimizi varlığımızla imar etmektir. Zihinlerimizi ve gönüllerimizi caminin huzur iklimi ile buluşturmaktır. Kadını, erkeği, çocuğu, genci ve yaşlısıyla camilerimizi şenlendirmektir. Rabbimize ve birbirimize vefayı İrfan Mektebi camilerimizde pekiştirmektir. Aziz Müslümanlar, her yıl bir yedi Ekim tarihleri camiler ve din görevlileri haftası olarak kutlanmaktadır. Başkanlığımız bu yılın temasını cami, din görevlileri ve vefa olarak belirlemiştir. Hafta vesilesiyle camilerimizin hayatımızda ve gönül dünyamızdaki yerini yeniden idrak edeceğiz. Ömrünü din hizmetine adayan vefa erlerini, fedakar hocalarımızı, hademe-i hayratı, camileri imar, inşa ve ihya eden aziz milletimizi rahmet ve minnetle yad edeceğiz. Camiler ve din görevlileri haftasının hayırlara vesile olmasını Yüce Rabbimizden niyaz ediyorum. Hutbemi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin cami ve cemaate vefanın önemini ifade eden şu hadisiyle bitiriyorum. Bir kişinin sürekli mescide, camiye gittiğini görürseniz, onun imanına şahitlik edin.